Tasarımı kaliteli, özel bir yaşam alanının tanıtımı yapmaya geldik bugün sizlere. 13 milyon TL'den pazarlıklı 610 metrekare arsa üzerine kurulu, brüt 130 net 100 metre kullanım alanına sahip, özel havuzlu, kapalı otoparklı, geniş bahçe payına sahip, kamelyalı, barbekülü, sizlere muhteşem bir villanın tanıtımını yapıyoruz bugün. Gerçekten çok güzel bir villaya geldik bugün sizler için. Tek katlı, 3+1 açık mutfaklı, özel havuzlu, çok büyük bir bahçe alanına sahip, gerçekten kaliteli bir villa var bugün karşımızda. Patlatma taşlarının hakim olduğu, yer yer ışıklandırmanın olduğu, salon ve mutfak ve bir yatak odasını tamamen havuza baktığı, sizlere göl manzaralı güzel bir yaşam alanını tanıtıyoruz bugün sizlere. Dediğim gibi villamız tek katlı, ortalama 100 metre brüt, pardon 100 metre net kullanım alanına sahip, brüt olarak da 130 metre kullanım alanına sahip burası. Arka bölümdeki bahçe alanını görebiliyorsunuz. Buraya ayrıca küçük bitkiler dikilecek, küçük ağaçlar gelecek buralara. Burada bir su tankımız var. Bahçe alanını görebiliyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir bahçe alanı var buranın. Biz villayı firma olarak çok beğendik. Yapan firmanın eline sağlık diyorum şimdiden. Evet, havuz bölümünü görüyorsunuz. Bahçe alanını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir bahçe bölümümüz var. Burada bir kamelyamız var. Üstü kapalı şekilde, çevresi açık. Ama isterseniz ileriki durumlar için çevresini cam balkona kapatarak bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Barbekümüzü görebiliyorsunuz. Çok büyük bir bahçe alanına sahip burası. Çamlarımız var. Tamamen çim olarak bırakılmış. İsterseniz küçük ağaçlar ekerek burayı ayrı alan olarak da değerlendirebilirsiniz. Burada tek araçlık ve istenirse iki aracın sığabileceği tarzda bir otopark bölümümüz var. Ortalama 4 basamaklı bir merdivenden çıkarak villamıza giriş yapıyoruz şu anda. Evet, villamızın iç tarafına doğru geçiş yapıyoruz sizlerle birlikte. Evet, villamızın giriş bölümündeyiz. Güzel bir çelik kapımız var burada. Hemen sağ tarafta güzel bir vestiyer ve de portmantolu bölümümüz var. Beyaz tonlarda güzel bir renk dizaynımız var burada. Yerlerde 60'a 100 milimlik fayanslar tercih etmişler. Tavan ışıklandırmamız gerçekten çok güzel. Gizli ledlerimiz mevcut. Çok kullanışlı bir koridor bölümümüz var burada. Uzun ince bir koridor bölümümüz var. Evet, villamıza doğru giriş yaptık. Buzlu bir iç kapımız var burada. Hemen içeri girdik.
Sağ tarafta bir açık mutfak bölümümüz var. Sol tarafta da çok geniş ve de kullanışlı bir salon bölümümüz var. TV ünitesini görebiliyorsunuz. Sağ tarafta ve sol tarafta lambiri uygulaması yapılmışlar. Gri tonlarda çok güzel bir ışıklandırmamız var. Tavan ışıklandırmamız sade tonlarda bu villaya yakışır tarzda bir ışıklandırma sistemine sahip burası. Salondan direkt havuz ve bahçe ve göl manzaranız var burada. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip ve çok güzel bir mutfak bölümümüz var. Tamamen geniş ve de kullanışlı büyük bir mutfak bölümü. Burada bir ada mutfağımız var. 4 kişinin, 6 kişinin rahatlıkla zaman geçirip yemek yiyebileceği bir alan. Mutfaktan da direkt havuz bölümüne çıkış vermişler buradan. Hazırladığınız bütün eşyaları rahatlıkla servis yapabilmeniz için dışarı. Güzel bir ışıklandırmamız var yine aynı şekilde. Beyaz ve de siyah tonlarda renklerin hakim olduğu güzel bir mutfak dizaynımız var burada. Oldukça kullanışlı bir mutfak bölümü ve çok büyük bir salon alanımız var. Gerçekten bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip burası. Burada televizyon seyrederken, yemek yerken, kahvenizi içerken, kitap okurken bu manzaraya her zaman tanık edeceksiniz bu villada. Oldukça güzel bir manzaraya sahip. Evet, salondan şu anda sizlerle birlikte yatak odası bölümüne geçiyorum. Oldukça geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Burada da yine aynı şekilde bahçeye çıkış vermişler. Sürmeli bir kapıyla güzel bir ışıklandırmamız var hemen üst tarafta. Yerlerde 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip bu yatak odamız. Evet, şu anda sizlere banyo WC bölümü gösteriyorum. Ortak banyo WC bölümü. Burada çamaşır makinesi için kullanırsanız termosifon için yerimiz hazır. Hilton lavabomuz, ayna dolabımız, WC bölümümüz, duşakabin alanımız, havalandırmamız gerçekten çok güzel ve de kullanışlı bir banyo WC bölümü oluşturmuşlar. İkinci yatak odasını gösteriyorum sizlere. Oldukça geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü yine aynı şekilde. Bahçeye sürmeli kapıyla çıkış vermişler. Camların hemen ön tarafında otomatik panjurlarımız var. Odalar gerçekten yaşam olarak bakıldığında büyük ve de kullanışlı bir alana sahip. Ve son olarak üçüncü yatak odasındayız. Şu anda buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyosu var. Hemen yatak başlığının üstünde bir ışıklandırmamız var. Güzel bir sade tonlarda tavan aydınlatmamız var. 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Sürmeli kapı yine aynı şekilde direkt havuz cepheli. Oldukça güzel bir manzaraya sahip. Ve buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümümüz var. Karşımızda Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, WC bölümümüz, duşakabin alanımız, hemen üst tarafta da havalandırmamız var. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir villa burası. Villamız oturuma hazır. Herhangi bir problemi yok. Eksiksiz olarak teslim edecek sizlere. Oldukça kullanışlı bir alana sahip.
Yer olarak, lokasyon olarak bakıldığında şehrin gürültüsüne uzakta, kafa dinleyebileceğiniz bir konuma sahip. Çevresinde villaların hakim olduğu bir bölge burası. Yani Didim Seyrantepe'deyiz şu anda. Siz de şehrin gürültüsüne uzakta, kafa dinleyebileceğiniz bir konumda, dört mevsim rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir alan burası. Denize mesafesi ortalama en yakın koya bakıldığında 5 kilometre mesafemiz var. İster yazlık, isterseniz yaz kış kalabileceğiniz bir lokasyon burası. Siz de böyle güzel bir villanın sahibi olmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim.
Teşekkürler bize zaman ayırdığınız için.